Merhabalar, iyi günler. Fiat Banoto'dan Güven ben. Bugün size Egea Cross Urban hakkında bilgi vereceğiz.
Cross Urban donanımımızda yer alan başlıca dış özellikler arasında full L E D ön farlar, ön sis farı, Cross versiyonumuz için özel hazırlanan ön tampon ve arkaya doğru uzanan yan plastik koruma çıtaları, Urban donanımı özel on yedi jant, tavan çıtası ve Cross versiyonumuza özel arka difüzörlü tampon bulunmaktadır. Başlıca iç donanım özelliklerimiz arasında çok fonksiyonlu yol bilgisayar ekranımız, cruise kontrol hız sabitleme, dijital klima, yedi inç Android Auto ve CarPlay destekli multimedya ekranımız bulunmaktadır.